Herkese selamlar. A101, 28 Kasım indirimli ürünlerini yayınladı. İlk sırada Bella döküm derin tencere, 619 lira. Pratik basmalı rende, 199 lira. 7 parça saklama kabı, 159 lira. Sinbo mikser seti, 2499 lira. Bella döküm basık tencere, 619 lira. Bambu kesme tahtası üçlü, 199 lira. Bella döküm tava, 429 lira. English Home çay makinesi, 1799 lira. Katlanır sele, 179 lira. Essence tava ve sahan seti, 599 lira. Fermuarlı keçe kırlı sepeti, 229 lira. Paşabahçe frezya tatlı tabağı, 29 lira. Pierre Cardin 8 başlıklı saç şekillendirici, 4999 lira. 3 çekmeceli baharatlık, 129 lira. Paşabahçe kayık tabak, 27 lira. Kesme panosu üçlü, 119 lira. Askılı sabunluk, 129 lira. Mini metal el aletleri, 39 lira. English Home Blender Set, 1599 lira. Kumaşlı keçe sepet seti üçlü, 229 lira. Bambu kapaklı yağlık 1 litre, 159 lira. Desenli termos, 219 lira. Arkadaşlar, Alışveriş Vakti YouTube kanalında marketlerin gerçek ve güncel kataloglarını paylaşıyorum. Sizler de takip etmeyi ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Beslenme çantası, 69 lira. Sarek saç kurutma makinesi, 599 lira. Kütahya porselen servis tabağı, 79 lira. Saklama kabı 1300 ml, 15 lira. Kiwi standlı blender, 799 lira. Saklama kabı 600 ml, 10 lira. Katlanır su kovası, 159 lira. Kütahya porselen yemek tabağı, 59 lira. Sızdırmaz saklama kabı üçlü, 65 lira. Yuvarlak tepsi, 49 lira. Kütahya porselen kase, 49 lira. Paşabahçe servis tabağı, 89 lira. Saklama kabı 1900 ml, 20 lira. Arzum tost makinesi, 1499 lira. Arzum buhar tabanlı ütü, 1199 lira. Paşabahçe altılı kase, 129 lira. A101 indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve takipte kalmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.